Hiçbir zaman demeyelim işte Allah bana daha şunu vermedi, bunu vermedi, bunu vermedi. Daima kendimize dönelim. Ben daha bunu yapmadım. Ben daha bunu yapmadım Allah'ın karşısında. Aşu var, namaz var, tövbe var, nasihat yapmak var. Böyle hayırlar var. Ben bunları daha yapmamışım. Ben Allah'tan bedava istiyorum. Bizden geldiği kadar Allah-u Zülcelal bizden istediği olan şeyleri yapalım. Allah da Azze ve Celle biz bir adım atarsak ona doğru o üç adım atıyor. Biz yürüyerek ona doğru gidersek o koşarak bize geliyor. Daima onunki bizimkiden daha fazladır. Bunu bilin. Ne kadar hayır yaparsak Allah'ın hayrı bize bizimkiden daha fazladır.